Günaydın Zeynep. Günaydın Fatih. Ne o? Pek düşünceli gördüm seni. Baksana Fatih, çok güzel değiller mi? Evet, çok güzel şeyler gerçekten. Hiç böyle telefon kılıfları görmemiştim. Biliyorsun annem minyatür sanatında çok başarılı. Ben de kültürümüze ait motifleri minyatür sanatıyla birleştirip telefonumun kılıfları üzerinde çalışmasını istedim. Ortaya bu müthiş şeyler çıktı. Harikaymış. Ama niye böyle dalmış derinlere düşünüyorsun? Onu anlamadım. Çok güzel oldukları için. Ha? Annemin bu becerisini ek gelir sağlamak için kullanabiliriz. Ama o kadar çok prosedür var ki. Bir dükkan veya dijital mağaza açmak için alıcısına ulaşmak, muhasebesini tutmak, finansal açıdan işletmeyi ayakta tutmak ve işletmenin sürdürülebilirliğini sağlamak falan derken insanın hevesi kaçıyor. Aslında en çok işin parasal boyutu beni endişelendiriyor. Hiç dert etme Zeynep, o iş bende. Dalga geçme Fatih. Hayır, ciddiyim. Çünkü ben artık bir muhasebe ve finansman alanı öğrencisiyim. Yani? Yani Zeynep'ciğim, bilmelisin ki parasını yöneten hayatını yönetir. İşletmeyi sadece fiziki olarak düşünme. Dijital ortamda da kurulsa bir işletmenin kuruluşundan itibaren faaliyet belgelerinin düzenlenmesine kadar, dosyaların arşivlenmesinden muhasebe işlemlerine kadar parayla ilgili aklına gelebilecek her konuda bilgi sahibi bir muhasebeci ya da finansçı olacağım. Yani bu telefon kılıflarından gelir elde edebileceğimiz bir işletme açmamıza yardımcı olabileceksin, öyle mi? Elbette öyle. Fazlası da var. İşi geliştirmemiz için gerekli her adımda yanınızda olacağım. Çünkü teknolojik gelişmelere paralel nitelikli bir eğitim alırken aynı zamanda güncel ticari trendleri takip edeceğim için rekabet konusunda sizi bir adım ileri götüreceğim. Ah, bu çok heyecan verici. Çünkü ben de minyatüre meraklıyım. Belki üretimde ona destek olurum. Düşünsene, annemle birlikte bir işletmemiz olacak. Belki de seriye bile geçeriz. Seri üretime geçme aşamasında da yine muhasebe ve finans uzmanı Fatih yanınızda olacak. İhracat bile yapabiliriz Zeynep. Dijital ortamda kurduğumuz sanal mağazayla bu işi uluslararası boyuta taşıyabiliriz. Arkadaşın Fatih dış ticaret konusunda da eğitim alacak. Tüm finansal kararlarınızda size doğru çözümler sunacağım. Kazancınızı değerlendirmeniz konusunda da yanınızda kim olacak? Muhasebe ve finans uzmanı Fatih. Annem buna çok sevinecek. Artık şirketinizin muhasebesini de bana tutturursunuz.
Çünkü arkadaşın Fatih bu alandan mezun olduktan sonra doğru adımlar atarsa mali müşavir bile olabilir. O zaman kariyerin ilk hediyesi benden gelsin. Teşekkür ederim. Telefonuma her baktığımda annenin büyük şirketinin ilk adımını attığımız bugünü hatırlayacağım. Sonra da diyeceğim ki vay be, küçücük bir fikri nereden nerelere getirdik. Annesini seven Zeynep ve işini seven Fatih. Muhasebe ve finans uzmanı Fatih. <laughs>